Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biziz arkadaşlar. Buharlandı biraz kamera ama inşallah düzelir. Arkadaşlar bugün kandil, kandiliniz mübarek olsun. Bu arada dün arkadaşla konuştum. O dedi ki ne abla dedi, kandilde dedi böyle dedi bakliyatlı kuru şeyler pişirdiğin zaman dedi çok sevapmış dedi. Onun için dedi yarın dedi, dün konuştuk yani, yarın dedi kuru fasulye pişireceğim dedi. Ben dedim kız iyi bari dedim, ben de pişireyim dedim. Pazara gittik geldik Mustafa'yla. Ondan sonra balık al dedim, aslında balık yapacaktım. Bugün sonradan fasulye geri aklıma geldi. Balık dedim neyse artık yarına kaldı dedim. Balığı da zaten benden artık yiyen yok, seven de yok. Şöyle salçasını hemen kavurdum arkadaşlar. Bir taraftan da pilavımı pişireceğim. Dövme pilavı pişireceğim. Dövme pilavı epeyden beri yemiyorduk, canım istiyordu. Aha yapayım, aha yapayım derken bir türlü fırsatımız olmadı. Unutuyorduk daha doğrusu. Şöyle arkadaşlar, etini de haşladım. Ondan sonra suyuyla da bıraktım öyle. Hemen şöyle ay. Geri kapandı.
E bunun içinde şey var.
Şöyle bir sileyim arkadaşlar. Döktüm. Kaşığa değdi. Fasulyemi de hemen yanıma alayım şöyle. Şuradan tuzunu atayım. Bu suyu az zaten de. Şöyle tuzunu atalım. Erken dedim pişsin dedim. Az pişiriyorum fasulyeyi. Şey oldu mu kaldı mı ben şey yapmıyorum da eşim seviyor da ben fazla şey yapmıyorum. Karabiberini de atayım arkadaşlar. Şöyle, çünkü etli yemeklerde karabiber biliyorsunuz şart. Az daha mı koysam ne yapsam su?
Hı, böyle iyi ya. Ağzını kapatayım bunu. Düdüklü kapağı. Şurada. Yine getirdik. Tenceremi ocağa aldım arkadaşlar. Bunda buna da az bir şey ayçiçek yağı koyacağım. Biraz da tereyağı kullanacağım. Tereyağını en son kullanacağım. Şimdi ayçiçek yağını şehriye kavurmak için kullanıyorum arkadaşlar. <clears throat> Yeşillik de yıkayacağım. Lahana turşumuz da var zaten. Ondan ondan yener inşallah.
Anne babam nereye gitti?
Şeye e, Abdülsamed'in yanına gitti.
Niye açmıyor telefonu?
Bilmiyorum. Namaz kılıyorsa ha.
Ya namaz mı kaldı?
O bazen camide kılıyor oğlum, geç kılıyor. Dövme pilavını ben bulgur pilavı gibi yapıyorum arkadaşlar. He. Yıkanınca öyle olur. Şey, ne onun adı? Aynı şehriyesini kavuruyorum güzelce. Biraz suyunu koyuyorum işte ne kadar koyacaksam. Dövmesini de yıkayım, içine atıyorum. Öyle pişiriyorum ben. Zaten dövme güzel. Piş, çabuk pişiyor. Buna biraz daha su getireyim. Tuzunu atalım.
Bu kaya tuzu eşim bir yerden getirmiş ama nereden getirdik bilmiyorum. Bunu kullanın bundan sonra dedi. Hı. Pilavım da suyu kaynasın arkadaşlar. Dövmesini yıkayıp içine atacağım. Ondan sonra pilavımız hazır. Fasulyemizi de ocağa koyduk. O da pişer şimdi bir yarım saate kadar. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Yeşillik yanına da e, Mustafa o günü çok söylüyordu çoban salatası diye. Belki ondan yaparım arkadaşlar.
Karnım hala gurulduyor.
Ben ilk önce bir hap içmem lazım.
Sen önce bir orucunu aç da.
Orucumu açayım ondan sonra. Midem karıştı gibi.
O biber acı mı?
Ay ben, ay kafam çok kötü ağrıyor.
Of ben.
Sahura kalkmazsak işte olacağı buydu.
Ya bir gün oruç tuttuğunuz anasını satayım. Yani ne olacak?
Tabii kendisinin çayla arası yok ya.
Yo, benim de başım ağrıyor. Bir de siz üstelik akşam içtiniz ha.
Sus sana.
Ben hiç içmedim.
İç içme diyor sana.
Mesela akşam içtik. Normalde de hani kızım sabah kalkınca içiyor. Sobanın üstünde çay kaynıyor daha içiyor ki hani arada arada da.
Öğlen de içiyor.
Tamam olsun.
Kes konuşma.
Şimdi içmediğimiz için şey oluyor.
Sen bugün hayırdır?
Bugün stresliyim bak. Depresyona girdim, karışma bana.
Ben de stresliyim. Stresimi senden çıkarayım mı?
Allah.
Çek şu ayağını.
Ha baban geldi.
Ben seni görüyordum ki parmağımın arasından gösterdiğini, o yüzden açmadım.
Sanki herkes aşık olacakmış gibi bir de şey yapıyor Allah'ım.
Sana ne lan? Benim kendi zevkim.
Bakın bu dövme pilavını böyle pişirdiğim zaman arkadaşlar tane tane oluyor. Çok güzel. Nerede kaldın evimin direği, gemimin küreği?
Selamünaleyküm, afiyet olsun.
Baba gelmeyin ya.
Her zaman yemek hazır olurdu. Baban gelmezdi.
Ya biraz dedim şehir vakit olsun.
<laughs>
Ha.
<laughs> Görmeden gel.
La, laf da koydu.
Göründün.
Ha, Abdülsamed'in yanına
Ah.
Sen niye çekiyorsun?
gideceğim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ben dedim çek diye.
Ben kızım tabii pek yapmam mı ya?
İsmail abi aradı.
Ne dedi?
İki tane floresan istiyor.
Tam bu da, bu da vereydi oğlum bu şeyin üzerinde.
Sana ben yerini biliyorum da her gün malzemelerin yerini değiştiriyorsun.
İşte işte nerede biliyor musun malzeme?
Kapının arkasındaydı.
Tamam tamam öf.
Kapı arkasında değil şeyde. Karşıda getirdim dolap yok mu mavi şey? Onun arasında.
Böyle sen bize diyorsun telefon sesini kapatın.
Kızım açık açık. İnan ki vallahi açık da.
Belki kenardan kıstın.
Yok o da kısıtlı.
Yo, açık olunca kenardan kısılıyor bazen.
Arkadaşlar valla Abdullah'ım sağ olsun taş kadayıf hamuru almış bu sefer, zorsundum ben yapmayı.
Ya işte canı istememiş, açmamış.
Ben yapmayayım dedim.
Bak.
Yeşillik çıkarttık, salata yaptık, turp dildik, turşu çıkarttık.
Son.
Bugünlük menümüz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Rabbim olmayanlara versin.
Hoşça kalın.
Kandiliniz de mübarek olsun arkadaşlar.